Memleket Hareketi'nin lideri Muharrem İnce partisinin kuruluş dilekçesinin bugün İçişleri Bakanlığı'na verileceğini duyurdu. Kurucular Kurulu'nun genel başkanı seçeceğini belirten İnce, partisinin ilk kurultayınsa Eylül ayında gerçekleşeceğini söyledi.
Evet, bugün İçişleri Bakanlığı'na arkadaşlarımız e, dilekçemizi verecekler. Bugün bir aksilik olmazsa yetiştirebilirsek öğleden sonra e, kurucularla toplantımızı yapıp siyasi partiler kanunu gereği genel başkanımızı seçip genel başkan da ilk seferinde olmak şartıyla M K atamalarını yapacak. Parti sözcümüz görev dağılımını öğleden sonra sizlere açıklayacak. E, bir sıkıntı yok. E, bugün itibariyle öğleden sonra parti sözcümüz gerekli açıklamaları yapar. Ben açıklamayı yarın yapacağım. Yarın saat on birde. Kurultay tarihi yok, Kasım'a kalmaz. Kasım'a kalmaz. Daha erken yaparız. Eylül'de yaparız.